أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Jandarma Teşkilatı'nın 184. kuruluş yıl dönümü nedeniyle Mersin İl Jandarma Komutanlığı tarafından Akbelen Şehitliği'nde tören düzenlendi. Tören Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Çok sayıda şehit ailesinin de katıldığı programda dualar edildi, şehitliklere karanfiller bırakıldı. Burada konuşan İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Necip Çarıkçıoğlu, bu töreni şehitlikte yapmak istedik, şehitlerimizi anarak törenimizi gerçekleştirdik dedi.
Tabii özellikle bu töreni bir şehitlikte yapmak istedik. Çünkü gerçekten bu fedakar olan teşkilatımız kuruluşundan bugüne yüzlerce, binlerce şehit vermiş bir teşkilat. Onun için bu günü daha anlamlı bulduk, bu yeri daha anlamlı bulduk. Sağ olsun şehit ailelerimiz bizi burada yalnız bırakmadılar. Hep birlikte burada bu günümüzü kutluyoruz.
Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit Dul ve Yetimler Derneği Mersin Şube Başkanı Fatih Tuncer de Jandarma Teşkilatımızın 184. kuruluş yıl dönümü kutlu olsun dedi.
Ülkemizin, vatanımızın ve milletimizin bölünmez bütünlüğü, halkımızın huzur ve asayişi için jandarma teşkilatımızın 184. yıl dönümü kutlu olsun. Allah daha nice 184 yıllar nasip etsin.